Affedersiniz, siz e, buranın sahibi misiniz?
Evet.
Çok özür diliyorum ama ben...
Hayır, biz karşıda oturuyoruz Mustafa'yla.
Ha, sahibi canım, bunlar e, toprak sahibi belli ki
Söyle.
Toprak sahibi, arsa payı.
yani. Çok özür diliyorum ama şunu belirtmek istiyorum. Ben buraya müşteri gezdirmeye getiriyorum. Evin sahipleri içeride sıçıyor. Yani olacak şey mi? Yani ben bunu... Ben, lütfen ya. Bizim de bir namımız var. Hanımefendi ta İstanbul dışından geldi.
Onlar yok.
Onlar yok mu?
Yok onlar.
İyice kapanmışlar mı artık?
Hayır.
Kaç gündür buradalarsa...
Arkadaşım onlar evin içinde yok. Onlar yok evin içinde.
İnanılmaz.
Yok, onları görme.
Yok ev. Ha.
Evet Mustafa şey Tolga bağır. Mustafa arkadaşımla ben çok rahatsız olduk sizden. Söyle.
Mustafa arkadaşımla ben çok rahatsız olduk sizden.
Mustafa tasdikle.
Evet, ne geziyorsunuz siz burada?
Geziyoruz. Şimdi beyefendiciğim benim adım da e, Tolga, ne tesadüftür. E, ben e, mahalle...
Şaka yap çocuklara, samimiyet kur.
<laughs> Sen ne tatlı bir şeysin sen. Şimdi ben buranın emlakçısıyım ya. Altta bilmiyor musunuz?
Aralarına gir.
Metrekare emlak.
Aralarına gir.
Ben seni ilk defa görüyorum.
Şimdi öyle, bir dakika şöyle konuşayım. Ha, evde falan hemen geliyorum, çok özür diliyorum.
Enseden yakala çocukları.
Ee, bulmaya çalışıyorum. Enseden hangisi? Şimdi bakın şöyle bir şey yapalım. Ee, hanımefendi burada e, inşallah üniversiteye gidecek ve ev arıyor. Çok da e, mütevazi, hanım hanım hanımcık bir insan yani. Onu mahallemizde ağırlamak değil mi? Mahallemizin de...
Defne Hanım çok sıkıldınız, bağırın.
Daha çok bekleyecek miyiz?
Evet, bir iki üç saatimiz var.
Yeter yani.
Şimdi hanımefendi de mahallemize gelirse
Defne Hanım
Tamam.
ne olacak?
sinirlenin.
Ben bugün ev bulmak zorundayım.
Ha.
Yeter artık.
O zaman diğer emlakçıya. Hadi ablacığım.
Arkadaşım.
Ha?
<laughs>
Kız haklı.
Haklı.
Evet. Defne Hanım bağırın. Ya kardeşim göstereceksen göster. Evet.
Kardeşim göstereceksen göster yani. Burada böceklerle baş başa kaldım.
Şimdi Defne Hanım şöyle bir şey oldu. E, toprak sahipleriymiş arkadaşlar. Onların da buraya kiralı, yani kiraya verildiğinde haberleri yok. Ben de şimdi iki arada bir derede kaldım.
Siz dolandırıcı mısınız?
Estağfurullah. Benim anahtar var. Anahtarla girdik farkındaysanız. Ben daha önce de burayı bir iki defa garsoniyer olarak kullandım. Bomboştu. Hiç o zamanlar gelmediniz ya. Enteresan, zamansız geliyor bunlar hep. Garsoniyer...
İğrenç.
Ay estağfurullah, garsoniyer yanlış anlamayın. Restoranı var arkadaşlar. Orada çalışan garsoniyerlerle burada... Yani garsonlarla olayı toparlayamayacağım galiba değil mi? <clears throat> Onlar burada prova yapıyorlar.
Ay ben çok kötü bir yere geldim galiba.
Arkadaşım hemen göstermeye başla. Hemen göstermeye başla.
Buyurun. Buyurun. Ha?
Hayır, hayır.
Neyi göster şimdi? Neyi göster?
Hemen, hemen bak burası salon, burası tuvalet, burası mutfak.
Şimdi şöyle bana iki dakika verin.
Mutfakla tuvalet iç içe. Evet.
Ee, ben en azından mahcup olmayayım yani. Tabii.
Ben kızgın mıyım yönetmenim?
Evet, şu andan itibaren kızgınsınız.
E, biraz şey olmuş, sıkılmış. Evet. Evet, çok hazır. Şimdi Defne Hanım çok özür dilerim. Burası salon. İnanılmaz bir salon. on iki metrekare bir salonumuz var.
Defne Hanım bağırın, mutfak nerede diye bağırın.
Mutfak nerede mutfak?
Mutfak yandaki binada. Gidelim.
Arkadaşım.
Evet, kokmasın diye yan binaya yapmışlar. Kızartma falan yaptı mı kokar ya evler.
Yani bir artı bir deyince buranın bir ev olduğunu düşündük herhalde.
Arkadaşım.
Bir mutfağı var.
Evet, bir artı bir. İki kişi var işte evde. Güvenliğimiz de bunlar.
Orada kimse yok.
Bir tek ben mi görüyorum onları ya?
Onlar yok arkadaşım.
Onlar yok. Bunlar?
Onlar var. Şimdi gidecekler, onlar da yok. Girin içeriye, siz de evinize oturun.
Evet.
Bunların evi mi var?
Evet, oturun oraya evinizde.
Şimdi şöyle bir şey var. Burası efendim e, salon kısmımız. Salonumuz. Burası mutfağımız. İnanılmaz bir şey. Aynı zamanda çok da güzel. Bakın pencere karşısı, kadınlar genelde bunu çok severler. Lavabom illa evyem e, değil mi, camdan olsun dışarıyı göreyim diye. Ne halta yarar hiç bilmem.
Defne Hanım siz söyle. Ben banyomun da pencereye karşı olmasını istiyorum değil.
Tamam bu iyi. Zaten güzel bir yer görmüyor manzara falan. Ben banyomun pencereli olmasını istiyorum.
İsterseniz evyeyi banyoya taşıyabilirim. Yani sudan da tasarruf ederiz.
Olmaz.
Bulaşığı yıkarken.
Yapamazsın.
Nasıl olacak o?
Tesisat ol gitmez yani.
Kadıncağız çözdü işi, sen çözemedin mi?
E, neyse evet. E, banyonun da camı olmasını istiyorum diyor.
Banyonun da penceresi olmasını istiyorum.
Banyonun da şöyle bir, tabii banyonun da şöyle bir durumu var.
Dışarıyı izlemek istiyorum banyo.
Banyoda da küvetimiz burada. Küveti de pencerenin önüne getirdik mi? Bakın ben hemen soyunuyorum size. Huu!
Ne oldu?
Prodüksiyonun bana bir şakası mı bu? Burası şey oluyor ya. Aynı zamanda e, küvetiniz aynı zamanda kaykay. Sörf de yapabiliyorsunuz. Evde sörf yapabiliyorsunuz Defne Hanım. Bakın. Bakın. Bak evde sörf imkanımız var.
Peki sen onu yaparken camdan karşı komşu görünce ne anlıyor?
İşte camdaki karşı komşuyla da aranı iyi tutmak için sörfü böyle yapıyorsun. Anladın? Aramız iyi oluyor.